Evet, videomuz yarıda kaldı. Yanlışlıkla kestik.
Kelebek temiz, manifold temiz.
Kaldığımız yerden tekrar
Ama bakın iyi ki sökmüşüz. Manifold contaları bitik. Hemen buna dört tane manifold contası.
tekrar videomuzu kaldığımız yerden ikinci video olarak YouTube'a siz değerli arkadaşlara atacağız. Seyredin, izleyin diye. Bu arada manifold contamız da bitmiş. Usta bitik olduğunu söyledi. Hemen dört tane de conta buna. Ondan sonra olacak deli fişek. Motorumuz da bu şekilde. Ufak tefek yağlar olsa da yine de tertemiz. Pırıl pırıl.
Demek ki senin çekiç de niye düştü belli oldu hafiften.
Evet.
İyi ki söktük yani. Yumuşaklığını kaybetmemiş ama ezilmiş.
Köpeğimiz de geldi yine. Maskot. Sen de mi tamirci olacaksın? Ha? <laughs>
Biraz hız yapacağız mı çıkınca?
Evet.
Hızlandı.
Meşhur viraja gideceğiz ya.
He, o viraja kadar bakalım ne yapacak değil mi?
Evet.
Kim kullanacak peki?
Fark etmez.
Bu contaları da parçacıda bulamazsanız bile internetten bakın. Ama aldığınız parçacıyı arayın, bir dört bir altı diye değişiyor bunlar.
Bunlar ince detaylar.
Tabii. İşte bu ne demek biliyor musunuz arkadaşlar? Şimdi buradan fazla hava alıyor araba. Biliyorsunuz manifoldun içinde yakıt karışıyor bunun. Hava yakıt karışımı manifoldun içinde.
Hmm.
Şimdi buradan fazla hava aldığı zaman fazla hava çekiyor. Bu sefer de yakıtı ayarlamak için araba uğraşıyor. Araba uğraştığı zaman da performans kaybı olarak size yansıyor. Şimdi onu hallediyoruz. Megane iki manifold contası değişimi ve temizliği. Slogan belli.
Bu arabalarda neler yapılıyor diye seyredin.
Evet, bir tanesi de bu.
Bak neler yapılıyor.
Ben kelebeği yerinden sökmeyeceğim. Sizler sökün. Bu manifoldu da sallayın, içinden yağ çıkar. Onu gidin bir yere boşaltın. Bu temiz olduğu için normal üstün körü yapıyorum.
Evet.
Baksana tertemiz. Hem burayı söktüğünüz zaman buraları temizleyebilirsiniz. Biz Boğun İsmail Aga'nın arabayı yapmıştık daha önceden. Daha önceden dedim, bir seneye geçti arkadaşlar.
Tabii bir sene oldu.
Ona rağmen bakın tertemiz. Yani bakarsan bak, bakmazsan daha olur diye boşuna demiyorlar. Temiz araba her zaman iyidir. Şu eksantrik konum sensörü, bunu söküp temizleyin.
Yakınlaştıralım.
Tamam mı? Bir tane de şu elektrovana, bunu temizleyin. Ama dediğim gibi Renault Clip cihazı olması lazım öğreti adaptasyonlar için. Biz hazır contalarını değiştirmiş olduk. Bakın ne kadar yüksek. Canavar gibi yola çıkacağız. Oturturken de contalara iyi bakın, yerinden çıkmasın. Yoksa bir daha söküp takmak zorunda kalırsınız. Önce manifoldu şöyle çekin, bastırın, buradakini sıkın. O da bir ince ayrıntı. Kabataslak değil yani hiçbir şey. Sonra buradakini bak tak ediyor zaten, yerine oturuyor ondan sonra. Tamam, ondan sonra serbestsiniz. Nasıl ne yaparsanız yapın. Nereden başlarsanız başlayın.
Us, Usta ne kadar kolay anlatıyor. Bildiği için takır takır her şey basit. Bilmeyen için benim için çok zor bir mevzu. Ne sökebilirim ne takabilirim.
İsmail Aga, bu videoda deriz ki manifold değişimi ve bakım onarım diye atarız. İki video ayrı ayrı olmuş olur insanlara.
Aynen. Aynen.
Tek sadece bunu seyretmek iste, sadece bunu.